Also calling at Bridgewater, North Petherton,
Otobüs terminali de bu şekilde.
Southall, Barnstaple, Bickington, Fremington.
Arabalar dışarıda bekliyor. İnsanlar burada bekliyor.
That's
Saati geldi mi içeri alıyorlar.
7.
Günaydın Liverpool'dan. Yağışlı bir gün. Çok sağanak halinde yağmasa da açıkçası can sıkan bir yağmur. Dün gece ben saat sabaha karşı yani 12'den sonra 01.30'da hostelime geldim. Bristol'den Manchester, Manchester'dan da Liverpool aktarmalı aşağı yukarı 7 saatlik bir yolculuk sürdü. 2 saatte beklemem vardı Manchester'da. Burası da Liverpool Metropolitan Katedraliymiş. Açıkçası bu yağmurda da hem şemsiye hem bu çekimler çok zor oluyor. Bakalım girebilecek miyim içeri? Saat 3.30'da da otobüsüm var. Hayret, video çekmeme izin verdiler nasıl olduysa. Bu sokakta üniversite öğrencileri veya kolej öğrencilerinin okullarının bulunduğu sokak. Böyle burada da böyle bir kilise var. İsmini baktım ama bulamıyorum. Böyle güzel güzel evler yapmışlar. Baksanıza kaldırımla bir üniversite öğrencisi kaynıyor her taraf. Vallahi bu şartlarda nasıl çekeceğim video ben de anlamış değilim yani. Merkez tren istasyonuna doğru ilerliyorum şu anda. Evet, Liverpool Merkez Tren İstasyonu'na geldik. Trenler ama çok basit ya. Tüp gibi bir şey sanki. Gayet açıklayıcı. Burada ekranda gözüküyor hepsi. Dediğim gibi numara vermişler. Kalkış saatleri belli. Hangi platform olduğu belli. Bekleme alanları var. Yemek yeme, içme, restoran, kafe hepsi mevcut. Evet, burada bir hızlı tren gördüm. İstasyon çıkışında şöyle bir görüntü karşılıyor sizi. Büyük neonlu ışıklı tabelalar.
Hemen istasyonun yanında St. George Hall diye bir yer var. Kamu binasıymış. İçerisinde bazı etkinlikler yapılıyormuş. Görüyorsunuz demiryolu simgesi de şu görmüş olduğunuz kırmızı simgeden. Merkez tren istasyonu dedim ama Lime Street Station'mış Liverpool'da. Merkez tren istasyonunda olmayabilir. Yanlış da söylemiş olabilirim. Bilemiyorum. Yine St. George Hall'ın yanında, yani şurası. Hemen yine burada böyle bir eser var. Vallahi isimlerini bilemiyorum, kusura bakmayın. Bu yağmurda buna erişemiyorum artık. St. George Hall'ın arka bahçesinden görüntü. Her yer eski yapı. Yine böyle bir yapı. Şimdi şu sokaktan sahile ineceğim. Waterfront, Liverpool Waterfront denen mevkideyiz. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde de Cape Town'da da vardı biliyorsunuz. Waterfront. Waterfront'un hemen yanında da böyle bir kamu binası mı diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum. Şaşalı binalar var. Cruise kalkış noktaları. Burada da bir cruise gemisi var. Kalkmaya hazır herhalde. Efsanevi Beatles grubunun anıtı. Hemen bu cruise kalkış istasyonunun hemen önünde de böyle diğer taraftan çekmiş olduğum ve tam önünden şu anda görmüş olduğunuz güzel bir görüntü. Dün akşam görememişim karanlıktan, hemen sahilin yanındayım zaten. İndiğim neydi buranın ismi? Liverpool One Bus Station. Bekleme salonu da bu şekilde. Araçlar bu şekilde geliyor.